Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatırlıyorsanız tabii ki önceki videomda Lynx'i yenmiştik. Bugün de tabii ki Hermit'i yeneceğiz. Hermit'e çabucak geldim. Yani hani şöyle bir şey yani, neyse. Arkadaşlar elimde bu kılıç var, bu kılıç var. Ama hatırlarsınız. Ama arkadaşlar buraları geçelim arkadaşlar. Zor modda da Lynx'le oynayacağım ama sizinle beraber oynar mıyım bilmiyorum ama tamam. Onun en zor şeyini Lynx'ini oynayacağım. Lynx. Tamam mı? Şimdi biz Hermit'e de alalım. Hem de Hermit'e tabii ki zor modda dalacağız. Haydi bismillah. İnşallah yenilmeyiz. Çünkü zor mod ya, zor. Bildiğin zor yani. Şimdi mı? Arkadaşlar. Hop hop. Evet, yatırmak istiyorum derken ya. İstediğim şeyi Hermit yapıyor. Yok artık. Hayır kardeş. Hayır. Olmaz böyle bir şey. Öldü. <laughs> Hermit öldü. 1-0. Haydi bakalım. Arkadaşlar bir de arkadaşlar zor modda Hermit'in kılıcını alacağım. Ama ilk önce Lynx'ten alacağım. Arkadaşlar Lynx'ten alacağım ya ilk önce. Lynx'ten aldıktan sonra Hermit'te zor modda dedim. Yani Lynx'in silahıyla Hermit'te değil neyse. Korumalarını size göstermeyeceğim. Sadece Lynx'i göstereceğim. Allah.
Hayır kardeşim. Tam şimşek şey yapacaktı ama yapamadı. 2-0 önde gidiyorum. Mükemmelim lan. Bugün hemen bitecek herhalde. Allah Allah. Hayır. Tamam. Hop. Oradan bir pat. Ya hemen de ne yapıyorsun ya? Hop hop hop. İşte bak cezan bu olur. Ceza da bu. Hop. <laughs> Büyü atamadı bana. Büyü. Hop. Hop. Yukarı çıkamadı. İyi. Hop. Arkadaşlar. Neyse. Onu yapamayız zaten. Allah. Hayır. Hayır. Arkadaşlar 3-0 yaptım. Yani zor modda 3-0 yaptım. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> 3 altın verdi. Linkleri de öyleydi. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadar olsun. Hadi. Arkadaşlar. Yani bay bay.